Samsun'daki akaryakıt istasyonu faciasında eşini ve iki çocuğunu kaybeden acılı anne, "Bu toprak kayması değil, cinayet" diyerek yaşananların doğal bir olay gibi gösterilmesine ve bölgedeki AVM'nin hala açık olmasına tepki gösterdi.
Bu unutulmasın. Her yerde duyurulsun. Hala AVM işliyor. Niye işliyor? Hani kapatılacaktı? Adem ses duyuyorum dememle yukarı bakmamızla zaten elimi böyle yapmamla hepsi üzerimize geldi. Ondan sonra yardım isterken çocuklarımla eşim can vermişler, haberim yok. Yani ben yardım isterken onlar orada ölmüş. Sesini bile duyamadım, eşimi duyamadım. Evlatlarımdan ettiler beni, eşimden ettiler, evimi yıktılar. Uzağa taşınmak zorunda kaldım. Samsun'a bile sığdıramadılar beni. Herkese Allah'a havale ediyorum. Rabbimin adaletine bırakıyorum.
Tamam kardeşim.